beş G yakın bir gelecekte hayatımıza girecek ama önemli olan konu burada tabii İDEF'teyiz, savunma konusu. beş G çok farklı bir dünya. Hatırlayacaksınız, haberlerinizde yapmıştık daha önceden. Örneğin İngiltere Çin'den bir beş G ile ilgili çeşitli antenler alma çalışmaları içerisindeyken Amerika Birleşik Devletleri F otuz beşlerin güvenliğiyle ilgili sıkıntıların olacağını belirterek Çin'in bu yatırımını İngiltere'de engellemişti. Şimdi tabii beş G derken işin savunma kısmı var ve Karel de çok eski bir şirket. Nasıl girdiniz savunmaya, onu bir anlatın, sonra da şu beş G'yi biraz konuşalım.
Çok çok teşekkür ediyorum. Geldiniz, şeref verdiniz. Bizim için önemli bir aktivite burası. Ee, Karel'le ilgili kısaca bir şeyden bahsedecek olursak, Karel'in bu yıl kırkıncı yılı. Hayatına başlayalı, yolculuğuna başlayalı kırk yıl oldu. Karel, Türkiye'de hiçbir şey yapılamaz denildiği bir dönemde üç kardeş tarafından kuruluyor ve de hayatına telefon santrali tasarlayarak başlıyor.
Uzun yıllar santrallerinizden çok konuştuk.
Uzun yıllar Karel telefonda santral, e, telefon santrali üretiyor. Burada da Türkiye pazarının yüzde yetmişini ele geçiriyor santral pazarının. Kendi santrallerini de böyle otuza yakın ülkeye ihraç ediyor Karel. Burada tasarlanmış, üretilmiş santralleri otuza yakın ülkeye ihraç ediyor. Şimdi Karel'in bu taraftaki tecrübesi daha sonra başka iş kollarını doğuruyor. Karel'in haberleşmedeki tecrübesi mesela bir savunma tarafında haberleşme üzerine bir aktivite yapalım düşüncesini gündeme getiriyor. Bu iş kolu başlıyor. E, üretim yapıldığı için üretim büyütülüyor zamanla. Üretim dışarıya da hizmet eder hale getiriliyor. Yine e, bu Karel'in kurulum altyapısından dolayı, çünkü geniş bir bayi ağı işletiyor. E, bir proje grubu kuruluyor Karel'in içinde. O proje grubu da anahtar teslimi projeler yapmaya başlıyor. Daha sonra otomotivle ilgili bir takım faaliyetler başlıyor. Şu anda Karel bünyesi içinde beş adet iş kolu faaliyet gösteriyor. beş adet iş kolu. Burada bulduğumuz ürünler savunma grubuna ait. Ben de savunma grubunun başkanıyım. Savunma grubunu ben yönetiyorum. Ee, savunma grubu da dediğim gibi ağırlıklı olarak bizim en güçlü tarafımız haberleşme. Ama aktivitelerimiz haberleşmeyle sınırlı değil bizim. İyi bir Ar-Ge ekibimiz var. Bilkent'te konuştu, Bilkent Teknopark'ta. Bu Ar-Ge ekibiyle biz aslında mühendislik çözümleri de üretiyoruz. Mesela uçaklar için Backup Flight Instrument denen bir alet var, onu tasarlayıp üretiyoruz. Ee, yine Aselsan'a bu chaff flare kendini koruma sistemleri var uçaklar ve helikopterler için. Bunların tasarımını yaptık, bunların üretimini yapıyoruz Aselsan'a. E, T İ'ye motor kontrol ünitesi tasarladık. Bunun üretimini yapıyoruz. Yani bunlar bizim haberleşme dışında da yaptığımız ürünlere örnekler. Yani bizim tasarlamaya dayalı, tasarıma dayalı bir e, şeyimiz var, ürün portföyümüz var. Bunun için de kendimize bir teknoloji firmasıyız diyoruz. Yani haberleşme dışında da ürünler yaptığımız için. Şimdi bu yılı biz dönüşüm yılı ilan ettik. Dönüşüm yılı şöyle diyeyim.
Kutu satardı Karel, kutu, kutu satışı. Yani bizim mesela şurada gördüğünüz Sahra Santrali bizim. Bundan biz üç dört ülkeye ihracat yaptık. Türk Silahlı Kuvvetleri bizim Sahra Santralimizi kullanıyor. Nedir Sahra Santrali? Sahra Santrali ordunun kışlasından çıkıp arazide operasyon yapmaya başladığında kurduğu taktik komuta yerlerinde haberleşmeyi sağlayan birim Sahra Santrali. Yani arazide kışlada bulduğu haberleşme ortamını arazide bulabilmesi için kullandığı santrallere Sahra Santrali diyoruz. Bu santraller dediğim gibi kara kuvvetleri dahil dört ülkede kullanılıyor şu anda. E, bu, bu santral mesela bizim kutu olarak sattığımız bir şey. İç konuşma sistemleri kutu olarak sattığımız bir şey. Haberleşme ürünleri ama diyoruz ki artık bir sistem çözümü sağlayalım. Yani e, kutu satmayalım, kutunun kutulardan oluşan büyük sistemlere sistemler satalım. Çünkü orduların da ihtiyacı böyle. Yani Sahra santralini satıyorsunuz, asker bunu alıyor, araca koyuyor. Aracın üstüne bir tane direk koyuyor. Direğin üstüne bir radyolink koyuyor. Kendi bir sistem yaratıyor. Bunu böyle yapmak yerine biz adama, yani biz kullanıcıya, son kullanıcıya e, komple sistemler verelim peşindeyiz. İşte beş G'de bir fırsat olarak gördük sistem yaratmada. Nasıl sistem yaratıyoruz beş G'de? Şimdi şöyle diyelim, bu, bu bir e, haberleşme birimi. Ne var üzerinde bunun? Bir sahra santrali var. Yani asker sahaya çıktı, taktik komuta yerini kurdu. Bunu yanında götürdü. Şimdi sahra santralini o taktik komuta yerindeki e, telli telefonlarını bağladı. Bunlar analog telefon olabilir, I P telefonlar olabilir. Şimdi bir de bunun mobil tarafı var. Yani o komuta yerinde yönetilecek araçlar var, askerler var, sahaya yayılmış olan. Bunun için de dedik ki beş G'yi kullanalım. Çünkü beş G bize e, özel kullanım, özel network kullanımı sunuyor. beş G standardıyla işte o İngilizce private network denilen e, kullanıma izin veriyor beş G. Bizim de beş G'de Core Network tarafında bir faaliyetimiz vardı. Türkiye'deki bir büyük firma ile birlikte bir tecrübemiz vardı yazılım tarafında. Dedik ki bizim kendi birimlerimizde bir beş G haberleşme birimi oluşturalım Sahra Santrali etrafında. Bu bir sistem çözümü. Üzerinde dediğim gibi Sahra Santrali var, beş G baz istasyon var. E, bu bu e, haberleşme birimlerini birbiriyle bağlayacak radyolinklerimiz var. Radyolinklerin de güzel bir hikayesi var. Radyolinkler TÜBİTAK tarafından tasarlandı. Sağ olsun TÜBİTAK bize bunların üretme lisansını verdi. Çok çalışıldı bunların üzerinde. Biz bunu üretim, üretilebilir hale getirdik. Şu anda bunlar teslim ediliyor. Yine büyük bir firmaya Türkiye'de, yani savunma sanayindeki bir şeye kendi radyolinklerimiz, TÜBİTAK'ın tasarladığı, bizim ürettiğimiz radyolinkler savunma tarafında, yani kamu güvenliği tarafında kullanılmak üzere teslim ediliyor. Bizim de network çözümümüzde yer alıyor. Yani bunu kurduk. Sahra Santrali ile lokal birimlere e, hizmet verdik, haberleşme hizmeti.
Private beş G ile, özel beş G ile sahadaki askerlere hizmet verdik. Bunu da nasıl yaptık? Bunu da güvenli yaptık. Çünkü yazılımlar bizim.
İşte en önemli konu kripto, diğer konular, ne yaptınız bununla ilgili?
Yani şimdi şöyle yaptık. Bizim yine telekom tarafından gelen tecrübelerimiz var. Şöyle tecrübelerimiz var. Yani bizim mesela bulut bilişime geçiliyor. Yani artık böyle klasik santrallar bitiriliyor. İnternet üzerinden hizmet veren yazılım sanal santrallere geçiliyor. Bunun için de uygulamalar gerekiyor. Bu uygulamalar bizim sivil tarafta biriken uygulamalar. Yani bizim WhatsApp benzeri kendimize ait application uygulamalarımız var. Bizim mesela telsizleri simüle eden, telsiz gibi çalışan uygulamalarımız var. Video mesaj gönderen uygulamalarımız var. Yani video erişimine izin veren uygulamalarımız var. Biz bunları da kriptolu yapıyoruz. Çünkü bunların yazılımları bize ait. Yani burada şey güvenliği tamamıyla sağlanmış oluyor. Yani kullanıcının güvenliği sağlanmış oluyor.
Askeri standartlarda, NATO standartlarında
NATO standartlarında kripto yapabiliyoruz biz bunların üzerinde. NATO standartlarında, yani daha ötesi, eğer askerlerin arzu etmesi durumunda biz bunlara milli kriptolar yaratabiliyoruz. Yaratabilecek kapasitedeyiz. Uygulamalarımız güvenli uygulamalar. Sistemlerimizde backdoor yok. Hani yani kötü dış açık kapı yok bizim yazılımlarımızda. Yani yabancıların e, erişebilecekleri bir şey yok yazılımlarımızda. Yani buradan mesela Sahra santraline bağladığımız telli telefonla gidip cep telefonunu arayabiliyoruz güvenli bir şekilde. Cep telefonundan bu Sahra santraline bağlı telsizi arayabiliyoruz.
görüntü yollanabiliyor mu?
Görüntü yollayabiliyoruz tabii tabii. Yani cep telefonundan telli telefona görüntü yollayabiliyoruz. Ya da bunu kurduk sahaya, radyolink bağlantımızı yaptık. Ankara'daki karargahlara görüntü yollayabiliyoruz. Ankara'dan gelen görüntüleri sahadaki neferin eline çıkartabiliyoruz bu sistemlerle ve de bunları biz güvenli bir şekilde yapıyoruz. Bu bizim network çözümümüz. Yani Türkiye'de kullanıcılara, potansiyel kullanıcılara anlattığımızda ilgileri çekiyor potansiyel kullanıcıların. Yurt dışından gelen misafirleri anlattığımızda da ilgilerini çekiyor. Yani birazdan mesela bir misafirimiz gelecek, anlatacağız çözümlerimizi. İlgileri çekeceğini gerçekten düşünüyoruz bunların.
Günün sonunda sizler uzun yıllar telekomünikasyon sektöründeki tecrübenizi yerli ve milli sistemlerle birlikte geliştirerek savunmaya da yansıttınız. beş G geliyor yakın bir zamanda Türkiye'ye. Onu da savunma sanayi için koyuyorsunuz. Sizlere muhtemel e, tahminimce belki söylemeyebilirsiniz. Türk Silahlı Kuvvetleri, güvenlik güçlerimiz muhakkak yakından ilgilendiğini düşünüyorum ben projelerle ilgili. Hem onlara satış açısından hem de ihracat başarılarınız açısından da başarılar diliyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Yani çalışıyoruz. Yani şöyle diyeyim, yani Karel bir kere yüzde yüz Türk sermayeli. Yani bir kurucu aile var. kırk sene önce onu anlatıyordum. kırk sene önce kurulmuş Karel. Üç kardeş kurmuş. Türkiye'de bir şey yapılamaz denilen bir ortamda üç kardeş santral yapmaya başlamışlar. Şirkete şimdi yeni bir ortak katıldı iki sene önce, Doğan Holding. Onlar da yerli sermaye. Yani bizim kurucu ortaklar da bunu titizlikle böyle olmasını istediler.
Bizim ülkemizin bir değeri, yani öyle bakıyor olmamız lazım Karel'e de. Biz de gücümüzün yettiğince Türkiye'deki o bağımsızlık, hani teknolojik bağımsızlığın elde edilmesi için gerçekten canla başla çalışıyoruz.
Çok teşekkürler Yavuz Bey, sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun, sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.